Evet arkadaşlar, közde patates pişirdik gördüğünüz gibi. Belgesel hayatı burada yaşıyoruz. Közde patates pişirdik akşam saatlerinde. Patateslerimizin pişmişlerini ayıkladık, ayırdık. Şimdi öbürlerini koyduk. Birazdan da balığı balığı pişireceğiz. Tuttuğumuz balıkları pişireceğiz birazdan da. Evet arkadaşlar. Şimdi patatesimizi kırıp bir bakalım nasıl pişmiş. İşte ateşte pişen, közde pişen patatesimiz. Bak, bakın hala dayanıyor. Yemeğe doyum olmuyor. Burada böyle doğayla iç içe yaşıyoruz. O kadar sıcak ki soğumadan yiyemeyiz. Kimse yiyemez. Birazdan da balığı pişireceğiz zaten. Balık da hazır. Evet arkadaşlar, bu kadar. Birazdan balığı pişirince çekeceğiz yine.